Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hacım, ne içsen dinen devleten kurban.
Elhamdülillah, Rabbime hamd edirəm, Rabbime şükür edirəm.
Ey sen canın sağ.
Rabbime hamd seneler olsun.
Yaş kaç hacım?
88.
88. Allah'ım hayırlı ömürler vere.
Amin.
Emsal sayılırıq. Ben de o civarlardayım. <laughs> Az yavaş geçsen yetişirem de yavaş gitmişsen.
He.
He. Peki hacım.
Buyur.
Bu 88 yılda ne anladın, ne gördün?
Vallahi aynı dakika, aynı saat, aynı gün. Hiç bir şey anlamadım.
He mi? Nasıl geldi, nasıl geçti belli değil.
Nasıl geçti, he. Ama ya Rabbime hamdü seneler olsun ki hep can sağlığıyla.
Allah'ıma şükürler olsun.
Can sağlığıyla.
Evet.
Rabbime hamdü seneler olsun.
Çok şükür, çok şükür. Peki hacım.
Buyur.
Hemşerilerimize, gençlere ne söylemek istersin?
Allah'ım hayırlı günler nasip etsin.
Amin.
Allah'ım hayırlı günler nasip etsin. Allah'ım işlerini kolaylaştırsın.
Amin.
Rabbime hamdü seneler olsun.
Bir tane de ilahi söylesen bize. Söyleyemiyorsan mi?
Hayır, söyleyeyim.
Peki, kendinden mıkat ol.
Allah izin verirse.
İnşallah.
Rabbime hamdü seneler olsun.
He. Haydi, Allah'a emanet.
Kardeş, Allah razı olsun, sağ ol. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. La ilahe illallah. Bu tokatı bana Erzurum'da bir hoca hediye etti.
Evet.
Osmanlı tokalaşmasıdır. Bunu ölene kadar devam ettir.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ben de senden aldım, ölene kadar böyle tokalaşacağım inşallah.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah.
Ellerinden öpürəm. Kendinden mıkat ol.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
O giden müftü var idi ya, şeyi yaptı. Aşkale'nin.